Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere komşumun bahçesindeki menekşeleri çekiyorum. Çok güzeller. Bayıldım. Zaten mor seven birisi olarak. Şöyle sarıları da var, beyazları da var, morları da var. Bu da çuha çiçeği. Daha önce de benim de vardı. Sizlere de çekmiştim. Şöyle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.